Evet. Şimdi ikinci bölüme geçtik. Şimdi bu ikinci bölümde ee, bir kadın olarak konuşacağım. Şimdi bir kadın olarak konuşacağım. Şimdi Kamil Bey'le, Kamil Efendi ile ne yaşıyorsak yaşayalım. Pardon. Şeye giremedim ya. Çok özür diliyorum. Bir dakika. Allah Allah. Neyse buradan gireceğim. Evet. Şimdi burada artık bir kadın olarak konuşacağım. Şimdi bir buçuk aydır ben tek başıma mücadele veriyorum. Benim bir buçuk aydır yapmak istediğim Gelibolu'nun ranta açılmaması, Gelibolu'nun talan edilmemesi ve bununla alakalı Kamil Efendi aday olduktan sonra ciddi anlamda bana ihbarlar geldi. Araştırıp baktığımda ciddi boyutta karşımızda tehlikeli bir e, ranta yönelik e, sıkıntılarla karşılaştım ve bunu kadın olarak e, memleketime, topraklarıma sahip çıkmaya başladım. Tabii olaylar farklı boyutlara geldi. Ama bu bir siyasi yarış. Bu bir platform diyelim. Dolayısıyla halkın bana iletmiş olduğu ihbarları, iddiaları ben burada canlı yayında seçim çerçevesi içinde anlatmaya çalıştım. Fakat lakin, lakin her ne olursa olsun, bakın arkadaşlar, her ne olursa olsun, bak Kamil Efendi nasıl diyor? Ben diyor savcılığa verdim diyor. Eyvallah, başımla beraber ver. Sakın. Bundan eksik kalma, ver. Ama burada bir kadın olarak mikrofonu eline alarak seçim mitinglerinde Kendi yapacağın işleri, hizmetleri, icraatları anlatacağın yerde kalkıyorsun, laiklikten bahsediyorsun, cumhuriyetten bahsediyorsun, hak hukuktan bahsediyorsun. Fakat rakibinin eşine ki Birhan Hanım'a, Birhan Hanım'ı tanıyan vardır, tanımayan vardır. Ama Evreşe'den otobüs otobüs getirmiş olduğun, mitinge getirmiş olduğun o insanlar Birhan Hanım'ı tanımaz. Gelibolu'nun çoğu da Birhan Hanım'ı tanır. Birhan Hanım, bakın ben burada sakın yanlış anlaşılmasın, Birhan Hanım'ı savunmak için demiyorum. Bir kadın olarak konuşuyorum şu an. Arkadaşlar şu an bir kadın olarak konuşuyorum. Kamil Efendi ile rant bilmem ne ayrı. Ama bir ben hayatım boyunca, bakın yine söylüyorum, ben elli sekiz yaşındayım. Ben hayatım boyunca bu kadar çirkin, bu kadar çirkinleşmiş, bu çirkinliği kadınlara kadar dayamış bir siyasi belediye başkan adayını ilk defa yaşıyorum. İlk defa görüyorum. Ne kadar siyaset yaşarsak yaşayalım, ne kadar birbirimizle çarpışsak da çarpışalım, ama bir belediye başkan adayı diğer bir belediye başkan adayının rakibinin eşini o kadar halkın önünde rencide edemez. Ağzına alamaz, hakaretlerde bulunamaz. Şimdi ben Kamil Efendi'ye soruyorum. Siz Birhan Hanım'a bunları söylerken eşinizin size neyin ne kadar doğru anlattığına mı inanıyorsunuz? Ki inanın, tamam. Ama siz siyasetçi misiniz, kadın düşmanı mısınız? Bir kere ben bunu size sorayım. Siz siyasetçi olmuş olsaydınız, siz gerçekten belediye başkanı adayı olmuş olsaydınız, siz karşınızdaki rakibinizin bazı alacağınıza eşini orada o kadar kadının içinde, o kadar halkın içinde hakaret boyutunda aşağılayıcı kelimeler kullanıyorsunuz ve oradaki kadınlara alkışlıyorsunuz, alkışlatıyorsunuz. Ben oradaki kadınlara da söylüyorum. Siz oradaki alkışlayan hanımlar, siz kadın değil misiniz? Sizin onurunuz, gururunuz yok mu? Hep kadınlar mı bastırılacak? Hep kadınlar mı hakaret görecek? Bütün şiddet kadına mı yapılacak? Laiklikten bahsediyorsun, Cumhuriyetten bahsediyorsun, Atatürk'ten bahsediyorsun. Senin laikliğin kadına hakaret etmek mi? Senin laikliğin kadını ezmek mi? Senin laikliğin mikrofonu alıp rakibinin eşini, ki bugüne kadar Gelibolu'da görünmemiş, duyulmamış, yapılmamış bir siyasi ahlaksızlıktır bana göre bu.
Sen siyasi arenada hiçbir kadına ne şiddette bulunabilirsin. Bakın şiddet sözle, da, şey, dayakla değnekle olmaz. Sözledir. Sen şu an yaptığın, bu akşam yaptığın kadına şiddettir. Senin bana medya maymunu demenle kadınlara yaptığın hakarettir. Şimdi Kamil Efendi bunu yapmaz biliyorum ama şunu da hatırlatmak istiyorum. Kamil Efendi, sen diyorsun ya Cumhuriyet bilmem ne şu bu falan. Sen gerçekten cumhuriyetçi olmuş olsaydın bu toprakların bu şehit kanları ile yıkanmış Gelibolu Yarımadası'ndaki o savaşta canını vermiş, sırtında mermiler taşımış, bizim bütün bu duruma gelmiş bu vatansever kadınlarımızın bu yarımadaya yapmış olduğu hizmetleri düşünmeden rakibinin karısını, eşine herkesin içinde hakaret ederek bana cumhuriyeti savunma. Sen herkesin içinde bütün medyaya yansıyan herkesin içinde bana sosyal medya maymunu diyemezsin. Şimdi ben sosyal medya maymunuysam demek ki bütün sosyal e, medyadaki ya da diğer e, medyadaki e, bayanlar sosyal medya maymunu. Buradan da tüm sosyal medyadaki bayan arkadaşlara sesleniyorum. Sosyal medyada yayın yapan ya da derdini anlatan ya da haber yapan bayanlara sosyal medya maymunu diyerek şiddete maruz kalıyorsak o zaman sen Kamil Efendi başta rakibin olan Mustafa Özacar'ın eşinden özür dileyeceksin. Ve Gelibolu'nun tüm kadınlarından özür dileyeceksin. Sen bir koltuk için, sen bir siyasi arena için hiçbir kadına bu şekilde şiddete maruz bırakamazsın. Bu Gelibolu'daki kadınlar sana bunun hesabını sorar. Biz cumhuriyetçi kadınlarız. Biz Atatürk kadınlarıyız. Sen bizi bu şekilde halkın içinde siyasete malzeme edemezsin. Sen bizi kadın olarak aciz göremezsin. Sen bizi kadın olarak ezmeye çalışamazsın.
Sen bunları niye bir erkeğe yapmıyorsun? Sana yorum yapan dünya kadar erkekler var sayfanda orada burada yorum yapan. Niye onları e, hedef almıyorsun? Niye beni hedef alıyorsun? Doğruları söylediğim için, Gelibolu'yu ranta açmamak için, kendimi ezdirmemeye çalışmak için, kadın olarak bir savaş verdiğim için sen bana hakaret edemezsin. Sen bana medya maymunu diyemezsin. Sen medya camiasında bu hizmeti yapan kadınları aşağılayamazsın. Sen rakibin Mustafa Özacar'ın eşi Birhan Hanım'dan özür dileyeceksin. Özür dilemekle hükümlüsün. Gelibolu kadınlarından özür dilemekle hükümlüsün. Benden de kadın olarak bak, seninle davamız ayrı. Seninle meselemiz ayrı. Fakat bir kadın olarak sen benden de özür dileyeceksin. Bak ben gelip senin ayağını ağlamayacağım. Bu siyasi ama bir kadın olarak sen o kadar insanın içinde bana medya maymunu diyemezsin. Birhan Hanım'ı aşağılayamazsın. Sen kadınları aşağılayamazsın. Sen kadınları aşağılayarak cumhuriyetçiyim, laik Türkiye diyerek Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün annesi Zübeyde Hanım'ı hep beraber alıp bizi gömemezsin. Ben Türk kadını olarak, cumhuriyetçi kadını olarak diyorsun ya, o cumhuriyetçi değil bilmem cumhuriyet. Ben sonuna kadar cumhuriyetçiyim. Ben sonuna kadar cumhuriyet kadınıyım. Ben sonuna kadar Atatürkçüyüm. Laikim. Kadınım. Her platformda da varım. Sen hiçbir kadını aşağılayamazsın. Hiçbir kadını küçük göremezsin. Hiçbir kadını da bu şekilde rencide edemezsin. Bunu tüm burada beni izleyen kadınlara söylüyorum. Siyasi arena kadınların kullanılacağı bir yer değil. Siyaset yapan kadınlarımız da var. Onları niye hedef almıyorsun? Niye sana yorum yapan erkekleri hedef almıyorsun? Niye beni hedef alıyorsun? Kadın olduğum için beni hedef alıyorsun? Beni aciz mi görüyorsun kadın olarak? Ama ben aciz değilim. Senin İskelede Rafet El Roman'ın geldiği zaman eşine kadın olarak, bir eş olarak sahnede yaptığın hareket zaten ortada. Bununla alakalı bütün kadınlar seni zaten kınadı. Sen ilk önce aile değerlerine, kadınlara, aileye nasıl davranılacağını, nasıl saygı göstereceğini ilk önce bir öğren, araştır, bak. Ondan sonra şiddetten bahset. Sen layık, laiklikten bahsediyorsun. Buraya not aldım. Çünkü söz konusu kadın olunca ciddi anlamda söylüyorum. Bakın siyaseti bırakın artık siyasete. Ama bir kadın olarak ki bu e, dönemde sürekli televizyonlarda kadına sözlü e, ya da e, şiddet, e, dövmek, e, dayak atmak, dövmek şiddet değil, sözlü şiddet dahi sen yapamazsın. Sen bugün oradaki halkta, erkeklerin de olduğu bir platformda sen bana medya maymunu diyemezsin. Sen şiddetin en büyüğünü yaptın. Sen yanlışın en büyüğünü yaptın Kamil Efendi. Sen rakibin olan Mustafa Özacar'ın eşinden bir Birhan Hanım'dan özür dilemekle yükümlüsün. Sen, ben seni eleştirdiğim için sen bana medya maymunu diyemezsin. Sen kadınları bu kadar aşağılayamazsın. Sen kadınları eline mikrofon alıp da orada ezemezsin. Ezdirtmem. Buna asla izin vermem. Her şeye varım. Kadına şiddete hayır. Kadına yüklenmek hayır. Kadını ezmek hayır. Biz Cumhuriyet kadınıyız. Layık kadınlarız. Hürüz. Hür de kalacağız. Bunu sakın unutma. Senin yaptığın bu akşam oradaki erkeklere şiddete evet dedirttin. Senin yaptığın bu akşam kadınlar, erkeklere kadınları ezin dedin. Ama biz Türk kadını sizin gibilere kendimizi ezdirmeyeceğiz. Bunu sakın unutma. Biz layık, layıkız, layık kalacağız. Sana şöyle bir sözümle kapa- kapamak istiyorum bu akşam. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış? Şaşarım. Ben Türk kadınıyım. Ben Cumhuriyet kadınıyım. Biz Türkiye Cumhuriyeti'ndeki tüm kadınlar biriz, beraberiz, birliyiz. Sen siyasi anlamda o mikrofonu eline alıp da kendine kadınların malzeme yapamazsın. Yaptırtmam da. Ya siyaset yapacaksın ya aklını başına alacaksın. Tekrar söylüyorum. Tüm Gelibolu kadınlarından, benden ve Birhan Hanım'dan rakibin olan Mustafa Başkan'ın eşinden, ki o kadın o kadar naif bir kadındır ki, o kadar zayıf bir, e, hassas bir kadındır ki, sen eline mikrofonu alıp da orada bir kadını aşağılayamazsın. Sen bir kadını şiddete karşı mağdur bırakamazsın. Sen erkeklere karşı kadınları şiddete yöneltemezsin.
Ama seninle siyasetim devam edecek. Sana kadının gücünü ben öğreteceğim Kamil Efendi. Sana ben kadının gücünü öğreteceğim. Bunu sakın unutma. Anladın? Sen bu akşam şişmiş morarmışsın ya. Ben sana kadının gücünü öğreteceğim. Sen de şimdi otur, kadına nasıl davranılacağını, Türkiye Cumhuriyeti'nin nasıl layık olduğunu, Türk kadının nasıl güçlü kuvvetli olduğunu aç kitapları oku öğren. Tamam. Yani gerildim, kusura bakmayın. Bu Kamil'in bana medya maymunundan falan değil. Bakın bu ayrı bir şey. Bu siyaset. Ben ona devam edeceğim. Farklı bir şey. Ama orada miting alanında siyaseti, kendi yapacağı işleri anlatacağı yerde kadına şiddeti teşvik etmesi, kadına şiddeti teşvik etmesi çok çirkince ve şiddetle de kınıyorum. Seninle de kadın olarak ben uğraşmaya devam edeceğim Kamil Efendi. Buradan tüm kadınlara sevgi ve saygılarımı iletiyorum. Kendinizi ezdirmeyin. Dik durun, güçlü durun. Çünkü biz kadınız. Biz olmazsak hiçbir şey olmaz. Biz güçlü kadınlarız, Türk kadınlarıyız. İyi akşamlar.